26. Sakarya Olgunlar Futbol Turnuvası'na destek veren, eğitime katkı veren, destek veren firmaları ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda da Zafer Yapı Malzemeleri Limited şirketindeyiz. Mevlüt ve İbrahim Zafer kardeşler firmanın sahipleri. Kendilerine ilk önce teşekkür plaketi veriyorum. Çünkü okulun adına veriyoruz bu plaketi. Büyük abiye verelim plaketi. Okul adına teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Hayırlısı olsun.
Eğitime katkıda bulundunuz. Verdiğiniz reklamla, verdiğiniz destekle bizleri onur ettiniz. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İlk önce çok kısa sizden bilgi almak istiyorum firmanızla ilgili. Zafer Yapı Malzemeleri ne zaman kuruldu? Kim tarafından kuruldu?
Firmamız inşaat yapı sektörü üzerinde işte inşaat malzemesi, boya, nalbur, hırdavat 88 yılında kuruldu.
Bayağı olmuş, evet.
Evet, yaklaşık 27 seneden beri kardeşimle ikimizin kurduğu bir firmadır.
Hı hı. Evet.
İlk başlangıçta ufak bir dükkandı. Yavaş yavaş büyüterek dükkanı bu hale getirdik.
Büyüterek, evet. Ben çok geçmişini biliyorum, yani çok eski arkadaşız biz ikimiz, biliyorsunuz.
Siz de biliyorsunuz, evet.
Bu arada yapı malzeme dediniz ama açar mısınız biraz neler var içerisinde? Banyo takımları görüyorum, küvet takımları görüyorum, evye takımları var.
Şimdi banyo takımı, küvet, duşakabin, musluk, boya, hırdavat, tesisat malzemesi.
Yani bir inşaatta ne gerekiyorsa hepsi var.
Yani inşaatın içinde kullanılacak tüm malzemelerin hepsi var. Laminant parkeydi.
O da var.
Tabii.
Mutfak da var galiba.
Mutfakta var.
Evet.
Mutfak seramikleri. Yani evin
Bunların imalatını da bir ara zannediyorum yapıyordunuz bildiğim kadarıyla.
bir mutfak tezgahı imalatı yapıyorduk. Onu bıraktık.
Evet.
Ama şu an yapım işi yapıyoruz. İşte müşteri geliyor. Ben diyor ustayla uğraşmak istemiyorum diyor.
Hepsini size bırakıyor.
Ustasını, boyacısını, fayansını hepsini biz üstleniyoruz.
Yani bir nevi farklı bir hizmet veriyorsunuz yani.
Evet, farklı bir hizmet veriyoruz. Müşteri de güvenecek yer arıyor.
Doğru. Siz de burada yıllardır bir esnafsınız.
Biz de ona göre yıllardan beri hizmet ediyoruz burada.
Güveniyorlar size. Evet.
Çok da memnun kalan müşterilerimiz var.
Peki İbrahim Zafer, biraz da sizin görüşlerinizi alalım. Neler söylemek istersiniz firmanızla ilgili veya bu Olgunlar Futbol Turnuvası ile ilgili?
Olgunlar Futbol Turnuvası'na tüm takımlara başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Firmamız demin de bahsettiğiniz gibi 88 yılından beri hizmet veren bir firma.
Evet.
İşte o zamandan bu zamana kadar bir sürü bayiliklerimiz var. Bunların başında Seramiksa'nın bayiliği yapıyoruz.
Evet, onu değinelim evet.
Newmark'ın bayiliği, Decovita, Vesco gibi ithal ürünlerin de bayiliği var.
Evet.
İşte halkımıza hizmeti ön planda tutuyor firmamız. Her türlü Ürünlerimizi en güzel şekilde sergiliyoruz. Tüm ürünlerimiz kaliteli ve güvenilir.
Kaliteli ve güvenilir bir hizmet sunuyoruz.
Her birinin garantisi var 5 yıl. Malımızın sürekli arkasındayız.
Arkasındayız. Yaptığımız işin de arkasındayız.
Yaptığımızın işin arkasındayız bildiğiniz gibi.
Çünkü 88'den bugüne kadar tutunabilmek kolay bir iş değil.
Evet. Gerçekten öyle.
Başarılı bir çalışma yapıyorsunuz.
İnşallah bundan sonra bunların daha da iyilerini, daha güzel ürünlerle vatandaşlara hizmette kusursuz bir şekilde devam etmek istiyoruz.
Devam ederiz.